Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Windows on bir işletim sistemlerinde masaüstü simgeleri nasıl gösterilir uygulamalı olarak göstereceğim. Dilerseniz bu videoyu kolay teknolojik bilgiler nokta com sitesinden de izleyebilirsiniz. Arkadaşlar öncelikle masa üstünde boş bir alanda sağ tıklıyoruz ve kişiselleştir yazan yere tıklıyoruz. Daha sonra karşımıza çıkan sayfayı aşağı kaydırıyoruz ve temalar yazan yere tıklıyoruz. Daha sonra açılan sayfada yine aşağı doğru kaydırıyoruz ve masaüstü simge ayarları yazan yere tıklıyoruz. Bakın, e, görmüş olduğunuz gibi burada şu anda bilgisayar, kullanıcı dosyaları, ağ, denetim masası gibi öğeler var. Buradan isteğinize bağlı olarak kullanmak istediğiniz simgeleri, öğeleri tıklıyoruz ve uygula diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi eklenmiş oldu. Yine kaldırmak için de aynı şekilde yanlarındaki tik işaretini kaldırarak işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olabilmişimdir. Aklınıza takılan, merak ettikleriniz olursa yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.